Hastanede testler önüne konduğunda, beyefendi yani bu testler diye başladığında, test okuyan, işte kan tahlillerini okuyan kişi, maalesef size iyi şey söyleyemeyeceğim, çok yüksek çıkmış. Sizi yani çok ciddi kemoterapi almamız lazım. Yani bu hastalıktan çok yaşamıyor insanlar dediğinde, deme yahu, İlaçları hep kullanmıştım ben ya diyen günahkar biri değil şüphesiz. Ama demek öyle doktor bey, inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyen farklı mümin. Seviyesi Kur'an seviyesi olan mümindir bu. Onu kanser öldüremez. O tahlil sonuçlarını alır, iş sahibine derdini açtığı için, o ölse de yaşasa da derdi değil ki zaten. Sözü mü vardı Allah'ın seni kanser etmeyeceğim diye? Tam aksine وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ demişti. Muhakkak size dert vereceğim demişti. Veremezsin, bizim yasal hakkımız var. Öyle mi diyecek mümin? Rabbim ben ne karışırım ki? Bugüne kadar sağlık sıhhat verdin. Kan tahlilim hep iyi çıkıyordu. Sanki benden miydi? Ben mi bu tahlilleri iyi yapmıştım? Sen bugün beni kanserle imtihan etmeyi murad ettiysen, ben seninim ya Rabbi, ne yapacaksan yap. Bana hastalık murad ettiysen hastayım. Sağlam olacaksın dediysen sağlam olurum. Yeter ki şükrünü yapmaya beni muvaffak et der. O mümini kanser öldüremez. Hiçbir hastalık öldüremez. Bu mümini dertler ezemez. Bu müminin psikiyatriye gitmesine gerek yoktur. Bu mümin kendi doktorudur zaten. Kur'an seviyesine çıkmış birisinin, Kur'an gibi düşünen, Bakara suresinin 155. ayeti sanki hususi ona inmiş gibi iman eden bir mümin, İbrahim olur, ateşin ortasına atılır, Cebrail bile ona yardım etmek istese, ne karışıyorsun işimize der, Cebrail'e bile minnet etmez mümindir o.